Ders kayıtları malum üniversite bahar dönemi. Birinci kural size verilen hani şu tarihler, pazartesi şu, salı şu, çarşamba şu, perşembe, buna uymak zorunda değilsiniz. Böyle bir zorunluluğunuz yok. Bunu sakın unutmayın. Sizin eğitim, öğretim hakkınız, eğitim hakkınız anayasal haktır. Bununla alakalı. Eğer çok dikleşmek istemiyorsanız, ha dikleşeceğim ben diyorsanız istediğiniz dilekçeyi verip istediğiniz hocadan istediğiniz zamanda istediğiniz dersi alabilme hakkınız var. Bu anayasal hakkınız. Ama yok dikleşmeyeceğim ben, boş verin gerek yok, onlar kendilerini zeki zannetsinler diyorsanız o zaman abi yapacağınız şey şu. Önce alttaki derslerinizi belli bir sıralamaya koyacaksınız. Ben bunların hangilerini, benim mesela kendimden ben anlatayım size. Fizik, matematik duruyor. Bilgisayar duruyor. O yüzden bunları almak zorundayım. Ama salı, çarşamba sabahları bir işim var. Daha doğrusu bir kursum var bilgisayar üzerine. Perşembe öğleden sonra ve cuma öğleden sonra da birer kursum var. Yine bilgisayar üzerine. O yüzden bir şekilde bunları uydurmaya çalışıyorum. Ne yaptım abi? Programı hazırladım. Bu programa göre, bana verilen programa göre, üniversitenin benim bölüm bana verdiği programa göre hemen açtım baktım. Ki kendim pazartesiyi boş bıraktım. Salı gününe verdikleri dersleri aldım. Çünkü salı günü herhangi bir işim yok. Çarşamba günü sabahın dersini boş bıraktım. Çünkü benim için aldığım kurs çok daha önemli. Öğleden sonraya bilgisayarın yine bir dersini koydum verdikleri. Perşembe günü sabaha ve cuma sabahı derslerini koydum. Programa göre onların bana verdikleri. Öğleden sonralarını yine boş bıraktım. Ne yaptım böylece ben? Bana verilenler içerisinde en uygun olduğu şekilde benim hayatıma uydurdum. Çünkü önemli olan, asıl birinci derecede önemli olan benim. Bu kadar. Ben kendim için önemli olan şeyleri kendim önemli olduğu ölçüde kendim istediğim şekliyle dizayn etmiş oldum. Ha, servis dersleri, matematik, fizik bir şekilde veririm dilekçemi. Yazın zaten öyle amşan bir işim yok. Çok da gezmeme de gerek yok. Ya sanırım 2 aylık bir program. Ya haftanın 3-4 günü benim Uludağ Üniversitesi'nde de yapıyorlar. İstanbul'da da birçok üniversitede yaptıklarını biliyorum. Yaz okulu abi. Servis dersleri en güzeli. Hiç boşuna yere kendinizi üzmenize gerek yok. Budur. Kral olan kim? Benim abi. Yani sensin. Okey? Görüşürüz.